Team Naoh Twitch'ten bosslar Team Naoh izlemeyelim mi kanka biz? Çimpi Prime'le on sekiz Ç- ç- Oha kırk lira verdin orospu çocuk. İzlemedik.
Hadi gidelim artık Barış.
Ya valla geçeceğim iki bir gezeyim ben de artık ben de. Yani Valorant'tan başka içeriğim yok ya.
Bu kadar yeter.
Bak yine birini gördüm, kuruldum yine bak tutuldum. Oğlum herkes değil bak Türkçe mi öğreteyim bu saatten sonra ya? Heyder çok çıkıyor, hoş geldin. O bu saatten yani bak valla sinco chat ederler bak sağda solda böyle yazmayın. Herkes S, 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 herkes S. Anladın mı? Yapmayın. Vallahi yapmayın ya. Sağda solda adımız çıkar ya. Buna baş... Ananı sikeyim, gelişmiş bir premium uzun. Aynen öyle. Aynen öyle. Sincap öptüm. Hako'ya hoş geldin.
Bu gelmezse intihar ederim ben.
Bin dolar için.
Niye çok ses var ya?
Galiba gelmedi.
Benim videoları al koy. Aynen. Benim videoları al koy, yayına bile gelme. Amına koyduğum. Abone bile olmuyorsun ya. Benim videoları al koy. Al. Astim'deki vereyim sana.
üç oldu burası.
Bir dakika. Ya dönseniz A'ya. Vuracağım A'ya.
Ben mal mıyım oğlum? Ben mal mıyım ya? Ben açık arttırmaya konulan bir eşya mı?
Kuramadık sana kontak. Savaşırım senin için. On bak karikatür gibi sanki.
Sigarayı çok çek, kamerayı üfle sonra
İzlemedik ya bunu, hayır. Abonelikleri sorun var. Bilmiyorum ki cımık.
Kral bana çocuk işleri yaptırmayın.
Çocuk işi bana diss mi attı? Nida.
Çek kamerayı üfle sonra kaybolsana. Kral bana çocuk işleri yaptırmayın.
Bana diss mi atıyor?
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Gerildim yine, gerildim yine ya. Adam
Te- tebrik etmeyip de ne yapacak amcık? Ebenin
Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and
Düşman düşman edik, düşman Yani düşmanlarımız var.
Sevgili YouTube, hoş geldin. Abi, görüyorum ki kanalımıza abone
Yani seni e, zirveye çıkaran fanlarındır. Seni zirvede tutacak olanlar haterlarındır.
Bunu yazın, bunu yazın.
O yüzden hemen abone olup bizi desteklerseniz bizim hemen elli bin takipçiye ulaşmamıza yardım edersiniz.
Bunu yazın. Bu sözü atın, tweet atın.
YouTube Abone ol, takip et, beğen. Canlar candır, cancıklar amcıklar. Teşekkür ediyoruz.
Kara Dolphin ondan önce Kara Dolphin hoş geldin. Ne oluyor lan?
Asker...
Yanlış. Yanlış selam. Yanlış selam. Ha. Yanlış selam. Nasıl yanlış bu da? Bu değil mi? Senin daha yanlış. Avucun içi gözükmeyecek. Oğlum kameradan dolayı öyle görüyorsunuz. Avuç içi gözükmüyor ki. Lan nasıl gözler avuç içi nasıl görüyorsun sen şu an? Allah'ım. Bilek kırılmaz oğlum bak bilek bak şimdi bak. Bilek kırılmaz, şu parmak burada olur bak bilek kırılmaz. Anladın mı? Benimki biraz aşkı oldu biraz. Selam paşam.
Askerlik
Cımık üç yüz yirmi üç abonelik olmuş. Cımıkcım çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Ee, Atmızıya Sinco'dan ne yapıyorsun? İyi lan sen ne yapıyorsun?
Zilki diye tendim, kuzi tendim, kulli tendim, götünü sikeyim. Kulli diye tendim, ananın götünü sikeyim. Kulli bave tendim.
Kim öğrettiler bunu amına koyayım?
Babanın götünü sikeyim. Şu kontrolü yaptılar mı? Yok.
Cımık on kişiye ya. Hoş geldin be abi. Hoş geldin. Cımıkcım çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Ayıp bak ben asker. Ha Alihan abi.
O da kitap okuyor. Yarra bak sanki bizi etkileyecek. Amcık ya. Ya askere de bir insan niye kitap okur? Gaydir. Adamı kırması.
Amına koyduğumun oğlu. Adamın kırması.
Kapı değişmiş.
Bu yağmur mu ya? Yanlış anlama, buradan buraya daha çok benzettim ben.
Bir tane daha var orada sağda.
Benim de var.
Oo, oo, oo.
Beni, beni
Beni şaşırttın. Beni şaşırttın.
Şaşırttın. Dur dur bir dur.
C M G. Çido ne yaptı? Allah aşkına. Kuduruk T. Kuduruk T. Kuduruk T.
Nasıl vuramadım o adamı?
Orospu çocuğu.
Evet haklısın.
Ama gördün Ferit.
Burak bunlar Ha bu arada, Olsun.
Cam yeri değiş.
Vallahi öyleler bak. Tam piçler yani bunlar. Böyle üzgün üzgün durduklarına bakmayın yani.
Kime bana mı diyor lan yine?
Oğlum orada deliği görmüştüm bir de ya. Hep böyle oluyor. Deliği görünce heyecanlanıyorum.
Zeynep Beşiktaş, Zeynep hoş geldin.
Twitch chat'i sizden nefret ediyor. Twitch chat'i sizden nefret ediyor. Twitch chat'i sizden nefret ediyor.
Cımık on dokuz kişiye daha cımıkçım, çok teşekkür ederim.
Abi Koyayım da tur at.
Var ol. Yaşa. Ya. Bu adamı dövdü.
Ezan videodan mı geliyor?
Açım diyen yalan söylüyor. Amına koyayım.
Açım diyen yalan söylüyor amına koyayım.
Geçinemiyorum diyor vatandaş.
Yalan söylüyor amına koyayım.
O yüzden ahlaki meşruiyeti yoktur dedim bu seçimin.
Burada aklı selim iki gram siyasetten anlayan insan der ki hayır bunu değil, bunu değil, bunu demez.
Hatırlarsınız hatta. Şey, şey vardı ya.
O ya Kemal.
Ee, hepimiz sallayacağız. Patlayan kaybedecek.
Roblox'ta bir oyunu var. O, oyunda Roblox. Roblox, Roblox yani bir Roblox.
Roblox.
Oğlum tam bir yarak sikisin.
Bana alacağım parfümü ben sana alacağım. Gelirken getireyim. Vallahi cımık ben sana bıraktım parfüm işini. Vallahi parfüm bitti. Böyle yaz kokusu, böyle fresh, çok ağır olmayan type beat.
Hayır dinle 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 dinle.
Ne evde kalacağım ya? Daha ben kaç yaşındayım, sen haberin var mı?
Yaşa.
Bir de evlilik. Evleneceğim ondan sonra şey. Yine mi bilgisayar başında? Yok lan bu erkek sesi oldu. Niye bir erkekle evlendim gibi hissettim?
Diyor ki Bauf, bak bu G T H birleşti mi ki G H T ananızı kim böyle bir kelime olmaz olsun. F diye okunuyor diye biliyorum. Bauf the wrong
Bauf doğru.
Wrong ve Yok burada.
V okunmaz.
Bang Ananızı s**eyim, bu nasıl değil ya?
V.
Bauf the wrong.
Aç mısın kardeşim?
Oros. Açım diyen.
Açım diyen ya.
Hemen edit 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 edit.
Uyandık sonunda.
edit,
Anne kilitli kaldın orada. Merhaba.
Ne?
Merhaba.
Anne sana bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Ah. Oğlum şey mi bu? Aa Katya. Katya ile mi oynuyor? Oğlum ne kadar büyümüş. Katya büyümüş, oyun oynuyor oğlum. Çok yaşlandık ya. Çok yaşlandık ya. Kundaktaki halini biliyorum. Kundaktaki halini biliyorum. Ama duygulandım şu şekilde, duygulandım. Duygulandım.
Merhaba.
Merhaba.
Anne sana bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın?
Gülüşe bak.
Sen hala da evinde oturmuş derslerini mi çalışıyorsun? Çok üzücü bir şey dostum. Çünkü benim sana verdiğim bir tane tavsiyeden sonra hayatın değişecek. Çünkü ben
otuz bir çekiyorum.
Ne oluyor amına koyayım?
Alıp gideyim. Trolleme! altı yüz seksen üç daha da öndeyim. bin dolar fark koydum. Ben dolara yapma. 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 Ha, hey, bu eldiven kaç para?
Gördün mü? Bak gol böyle at.
Tolunay.
Oh, oh. Efendim canım.
Sen bir kızla konuşmak istiyorsan.
Konuşurum.
Zaten konuşursun.
Kimse karışamaz bana ha.
Ama o zaman beni beni unut.
ha. ha. Ha yok, seni de unutmam. Kimse de bana karışamaz. Kimse de be, onu yapamazlar, anladın mı?
Beni
İğrençsin. Sen bunu mu savunuyorsun?
Şerefsiz solu. Yazıklar olsun.
Çalmayın abi şöyle bir şarkı ya.
Bir şey diyeceğim, bunu kaldırsak mı yanlış anladım. Arkadaşlar bu kilim ama insanlar yanlış anladı.
Ne gülüyorsun lan sen de böyle kedi oluyorsun suda gelince. Ben kardeşim masaya yumruğumu vuruyorum ve e, sus diyorum kadın. Konuşma diyorum. Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Sus. Kadınlığını bil diyorum. Masaya vuruyorum yumruğumu. Sonra diyorum ki aşkım e, özür dilerim. Yayında alfa olmak lazım. Yayında alfa olmak lazım, ayıp olur.
Şimdi bu oyunun çıktığı andan beri bekliyorum. İzledim ben ne yazık ki ama bizim oynama stilimiz
Eski saç sanki daha bir karakteristik bir saçtı. Daha karakteristik değil miydi? Yani bu Elraenn dediğinde o saç gelirdi akla, anladın mı? Bu daha mı iyi? Bence eski saç, benim görüşüm, benim görüşüm yanlış anlaşılmasın, benim görüşümce, benim fikrimce, benim fikrimin önemi var mı bilmiyorum ama benim fikrimce eski saçı daha çok e, Elraenn dediğinde Elraenn karakterinin canlandıran saç o saç. Eski saç.
izleme konuşamıyorum.
Karşı
Sen kendi saçına bak. Konunun benim saçla ne alakası var ya? Vallahi bak sinirleniyorum ha.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et.
Kırmızının koşu.
Abi param mı bitti? Ya of ya anladım.
Hangi saç abi, hangi saç?
Amına koyayım. Bak normalde hareketlerimi göstereyim.
Ben yokum videoda.
En sevdiğim hareket. Böyle kalktın mı? Bak şimdi şöyle kendini böyle bir geriyorsun önce. Sonra domalmaya geçiyorsun, ayıp söylemesi.
OnlyFans işim var.
Oy moy çekmeyin lan, sağlıkla ilgili bilgi veriyorum. İfade moduna niye açtınız? Alo, who is this? İbrahim amca emot modu aldı. Oğlum babam emot modu almayı nereden bilsin? Alın babam modunu ya. Ben bunun ipini vursam düşer mi bu adam?
Öyle bir mekanik yoktur bu oyunda.
Vardır.
Amını
Düştü.
Bakayım bunu, bunu peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar farklı. Öldürmeyin. Bir,
Biz bu oyunu niye bitirmedik ya?
Agalar yanımda kafalar matit. Çekemeyen kuduruyor bu kadar basit. Louis V çantada kırk bin nakit. Her daim basın baby ayıramam vakit. Sıfırdan zirveye daha yeni başlıyor. Altımda Merso, rotam hiç şaşmıyor.
İzle buranı nasıl alıyorum?
Ayakta kalan
I think the girls with their nails done now.
İyi klibim yok ya. İyi bir tane klibim yok. Yani Eren'i gerçekten yiyeceğim amına koyayım ya. N T yazalım. N T yazalım. Edit yapmış. En azından edit yapmış. Şarkıya bak arkadaki.
Agalar yanımda kafalar matit. Çekemeyen kuduruyor bu kadar basit. Louis V çantada kırk bin nakit. Her daim basın baby ayıramam vakit. Sıfırdan zirveye daha yeni başlıyor. Altımda Merso, rotam hiç şaşmıyor.
İzle buranı nasıl alıyorum.
Ayakta kalan.